Sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuz tam sayılar karşılaştırma ve sıralama konusunu işleyeceğiz. Tam sayıları nasıl sıralayacağız? Konumuz o. Pozitif tam sayılar her zaman sıfırdan büyüktür. Maddemizin birisi bu. Pozitif tam sayılar her zaman sıfırdan büyüktür. İkinci maddemiz negatif tam sayılar her zaman sıfırdan küçüktür. Üçüncü maddemiz pozitif tam sayılar negatif tam sayılardan her zaman büyüktür. Biz bu üç maddeyi anlayabilmemiz için bir sayı doğrusu beraber çizelim. Şimdi bir sayı doğrusu çiziyoruz. Evet, bir ortaya sıfır atıyoruz. Başlangıç noktamız. Daha önceden de öğrendiğimiz için sıfırın sağ tarafı pozitif tam sayılarda. Evet, aralıklar eşit olmaya bakıyoruz bu şekilde. Evet, aralıklara eşit vermemiz gerekiyor. Artı bir, artı iki, artı üç, artı dört şeklinde yazmamız gerekiyor. Sıfırın sol tarafı negatif tam sayılar. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş şeklinde yazabiliriz. Şimdi birinci maddeyi okuyalım. Pozitif tam sayılar her zaman sıfırdan büyüktür. Evet, pozitif tam sayılar. Burası pozitif tam sayılarda. Pozitif tam sayılar e, sıfırdan her zaman nedir? Büyüktür. Bir de şöyle bir not söyleyebiliriz. Not diyebiliriz. Sağdaki sayı, sağdaki sayı soldaki sayıdan, soldaki sayıdan, sayıdan her zaman, her zaman nedir? Büyüktür. Bu kuralı da kafamıza yerleştirelim. Sağdaki sayı soldaki sayıdan her zaman büyüktür. İki tane sayı ele alalım. Mesela artı bir, artı iki sayısını ele alalım. Ee, sağdaki sayımız nedir? Artı iki, artı iki, artı birden her zaman büyüktür. Yine e, eksi dört ve eksi iki sayılarını alalım. Eksi dört ve eksi iki sayılarını aldığımızda eksi iki, eksi dörtten her zaman büyüktür. Veya eksi dört küçüktür eksi iki şeklinde söyleyebiliriz. Devam edelim. Negatif tam sayılar her zaman sıfırdan küçüktür. Negatif tam sayılar her zaman sıfırdan küçüktür. Evet, sıfırın sol tarafında sıfırla eksi beşi alırsak sıfır nerede kalmış oluyor? Sağ tarafta tabii ki sıfır büyük olmuş oluyor. sıfır negatif tam sayılardan hepsinden büyük olan sıfırdır. Yine üçüncü maddemiz pozitif tam sayılar negatif tam sayılardan her zaman büyüktür. Tabii ki pozitifler negatiflerden nedir? Her zaman büyüktür. Eksi üç ile artı dördü karşılaştıracak olursak eksi üç küçüktür artı dört. E, artı sekiz ile eksi dokuz karşılaştıracak olursak artı sekiz pozitif tam sayıdır. Pozitif büyüktür negatiften, yani eksi dokuzdan diyebiliriz. Şimdi örneklere, örneklere geçecek olursak örneklere bakalım.
Artı iki nokta nokta artı üç demiş. Artı iki artı üç. Sayı doğrusu üzerinde hemen sayı doğrusumuzda, sayı doğrusumuzda burada. Sayı doğrusuna bakalım. E, artı iki nerede? Artı iki burada. E, artı üç nerede? Hemen yanında. E, artı üç daha sağda kaldığı için sağdaki soldakinin her zaman nedir? Büyüktür. O zaman artı üç artı ikiden büyük veya artı iki küçüktür artı üç şeklinde yazabiliriz. O zaman artı iki küçüktür artı üç diyebiliriz. Artı dört nokta nokta artı beş. Tabii ki artı dört küçüktür artı beş. Artı on bir nokta nokta artı yedi. Artı on bir en sağda olduğu için artı on bir büyüktür artı yedi. Artı dokuz nokta nokta artı iki. Artı dokuz büyüktür artı iki. Eksi iki nokta nokta eksi üç. Hemen bunu yine sayı doğrusuna göstereyim. Fikir olması için. Eksi iki ve eksi üç. İki tane sayımız var. Ne tarafta? Eksi iki sağ tarafta, eksi üç sol tarafta. O zaman eksi iki daha büyük olmuş oluyor. Eksi üç diğer sayıdan eksi ikiden küçük olmuş oluyor. O zaman eksi iki büyüktür eksi üç. Eksi altı nokta nokta eksi dört. Eksi altı solda kalmış oluyor. Eksi dört sağda. O zaman eksi altı küçüktür eksi dört yazabiliriz. Eksi yedi nokta nokta eksi beş. Eksi yedi küçüktür eksi beş. Ben biraz hızlı yazıyorum. Eksi on bir nokta nokta eksi yedi. Eksi on bir küçüktür eksi yedi. Artı üç pozitif sayı. Bu negatif sayı. Pozitif sayı negatif sayı her zaman büyüktür. Artı üç büyüktür eksi iki. Artı yedi. Artı yedi nokta nokta eksi beş. Tabii ki pozitif sayı negatif sayıda her zaman büyüktür. Bu uyarımızı yapalım. O zaman büyüktür işareti. Artı altı nokta eksi dört. Artı altı büyüktür eksi dört. Artı on bir nokta nokta eksi üç ise artı on bir büyüktür eksi üç. Artı yetmiş üç eksi on dört tabii ki artı yetmiş üç. Artı yirmi iki eksi on yedi. Artı yirmi iki pozitif sayı negatif sayıdan her zaman büyüktür. Artı otuz iki nokta nokta eksi on dokuz. Artı otuz iki büyüktür eksi on dokuzdan. Eksi üç nokta nokta artı iki negatif sayı pozitif sayıdan nedir? Küçüktür. Eksi beş nokta nokta artı iki tabii ki negatif sayı pozitif sayıdan her zaman nedir? Küçüktür diyebiliriz. Evet. Eksi on bir nokta nokta artı sekiz. Eksi on bir küçüktür artı sekiz. Eksi yirmi iki nokta nokta artı on beş. Tabii ki negatif sayı her zaman küçük. Eksi otuz dört küçüktür artı yirmi üç. Eksi elli altı küçüktür artı yirmi dokuz diyebiliriz. Aşağıda verilen tam sayıları karşılaştırarak küçükten büyüğe doğru sembol ile küçük sembol ile sıralayınız diyor. Evet, sıralayalım. Artı iki, artı üç, artı hepsi de pozitif sayı olduğu için artı iki küçüktür artı üç küçüktür artı yedi şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Artı yedi, artı beş, artı yirmi bir. Tabii ki artı beş küçüktür artı yedi. O da küçüktür artı yirmi bir şeklinde yazabiliriz. Artı yirmi beş, artı dört, artı yirmi dört. O zaman artı dört küçüktür E, artı yirmi dört o da küçüktür. Artı yirmi beş şeklinde yazabiliriz. Artı yüz dört, artı yetmiş bir, artı on beş, artı on beş en küçük, artı yetmiş bir o da küçüktür. Artı yüz dört şeklinde yazabiliriz. Ben birkaç örnekleri ilerliyorum. Siz yaparsınız. E, artı otuz dokuz, eksi on sekiz, eksi yirmi beş. Şimdi karışık geldi. Hem pozitif var hem negatif. Pozitif sayı her zaman büyüktür. Ee, eksi on sekiz, eksi yirmi beş. Hangisi en solda? Eksi yirmi beş. Eksi yirmi beş küçüktür. Eksi on sekiz o da küçüktür. Artı otuz dokuz şeklinde yazabiliriz. Artı yetmiş dokuz sıfır artı on beş. Tabii ki sıfır nedir? En küçüktür. sıfır küçüktür. Artı on beş o da küçüktür. Artı yetmiş dokuz şeklinde yazabiliriz. Eksi yirmi bir, eksi yirmi, artı kırk bir ne yazabiliriz? Ee, eksi yirmi bir en küçüktür. Eksi yirmi küçüktür. Artı kırk bir şeklinde yazabiliriz. Ee, üç tane negatif var. Eksi beş, eksi dört, eksi yedi. Ee, nedir? Eksi yedi en küçüktür. Eksi beş o da küçüktür. Eksi dört şeklinde yazabiliriz. Ee, buradaki örnekleri yine siz yapın. Son iki örneğe bakalım. Evet. Artı yüz yirmi üç, artı on bir, eksi yetmiş bir, eksi otuz altı. Bakalım. E, pozitif sayılar en büyüktü. Bunları şimdilik eledim. Eksi yetmiş bir, eksi otuz altı, eksi yetmiş bir küçüktür. Eksi otuz altı o da küçüktür. Pozitiflere geçiyorum. Artı on bir, artı on bir o da küçüktür. Artı yüz yirmi üç şeklinde yazabiliriz. Diğer örneğimiz artı kırk üç, artı kırk üç, eksi on altı, artı on, eksi seksen iki. Ee, pozitif sayılar her zaman büyüktü. Bunları bir eledim. Eksi on altı, eksi seksen iki, eksi seksen iki en küçüktür. Eksi on altı o da küçüktür. E, pozitiflere geçtim. Artı on o da küçüktür. Artı kırk üç şeklinde yazabiliriz. Aşağıdaki boşluklara uygun sayılar yazınız diyor. Evet, sıfır küçüktür. Herhangi bir tane sayı yazalım. Artı on yazabiliriz. Artı üç küçüktür. Artı beş yazabilirim. on bir büyüktür. Ne olsun? Eksi, artı yedi olsun, pozitif bir sayı. Eksi on iki büyükmüş. Kimden? Eksi on üçten olabilir. Eksi beş küçüktür. Eksi beş küçükmüş. Kimden? Eksi üçten olabilir. Eksi kırk beş küçüktür. Eksi kırktan olabilir. sıfır büyüktür. sıfır kimden büyük oluyordu? Negatif tam sayılardan. O zaman eksi dört yazabiliriz. Artı otuz iki büyüktür. Ne yazalım? Artı yirmi beş yazabiliriz. Yine eksi otuz dördün mutlak değeri. Şimdi o zaman mutlak değerini dışarı çıkarmamız gerekiyor. Eksi otuz dördün mutlağı nedir? otuz dörttür. otuz dört küçüktür. Ne olur? otuz beş yazabiliriz. Artı dokuzun mutlağı nedir? Sade dokuzdur. Dışarı çıkarmamız gerekiyor. dokuz küçüktür. on yazabiliriz. Yine burada eksi altmış yedinin mutlağı altmış yedidir. altmış yedi Küçüktür. Kimden? altmış dokuz yazabiliriz. Artı altmış dokuz tabii ki. Eksi on üçün mutlağı nedir? on üçtür. on üç büyüktür. Kimden? on üç büyüktür. Kimden? Ee, on ikiden yazabiliriz. Yine aşağıda verilen örnekleri tam sayıları karşılarına küçükten büyüğe doğru küçük sembolü ile sıralayınız diyor. Ee, hemen sıralayalım. Tabii ki bunları mutlak değerini dışarı çıkarmamız gerekiyor. Eksi üçün mutlağı üçtür. Eksi dördün mutlağı nedir? dörttür. O zaman üç küçüktür dörttür. O zaman mutlak eksi üç küçüktür. Küçüktür mutlak eksi dört şeklinde yazabiliriz. Yine eksi on ikinin mutlağı on ikidir. Eksi on iki ve artı birdir. O zaman eksi on iki küçüktür. Mutlak eksi on iki. E, mutlak, mutlak artı bir yazacağız. Yanlış oldu. Mutlak artı bir. O da küçüktür. E, mutlak eksi on iki şeklinde yazabiliriz. Yine burada mutlak eksi beş beştir. Eksi üç. Mutlak eksi üçün değeri üçtür. Mutlak eksi birin değeri birdir. Şimdi sıralayacak olursak beş, üç, bir ve eksi üç değerlerimiz var. En küçük eksi üç küçüktür. En küçük eksi üç. Ondan sonra mutlak eksi bir. O da küçüktür. Mutlak eksi üç. O da küçüktür. Mutlak eksi beş şeklinde yazabiliriz. Mutlak artı on bir ve mutlak eksi altı. Burası on birdir. Burası altıdır. E, altı tabii ki on birden küçüktür. O zaman mutlak eksi altı küçüktür. Mutlak on bir şeklinde sıralayabiliriz. E, ikinin mutlağı ikidir. Hemen yazalım. Eksi beş mutlağı beştir. Eksi altının mutlağı altıdır. sıfırdır. O zaman e, en küçük sıfır oluyor. sıfır küçüktür. E, mutlak iki. O da küçüktür. O da küçüktür. E, mutlak eksi beş. O da küçüktür. E, mutlak eksi altı şeklinde yazabiliriz. E, beşin mutlak beş artı beş artı beştir. Mutlak sıfır sıfırdır. Eksi yedi yedidir. sıfır artı dokuz dokuzdur. Artı dokuzun mutlağı dokuzdur. En küçüğümüz kimdir? Mutlak sıfırdır. Mutlak sıfır küçüktür. E, artı beş o da küçüktür. E, eksi yedinin mutlağı o da küçüktür. Ne yazalım? Mutlak artı dokuz şeklinde yazabiliriz. Evet, sıralamamız bu şekilde sevgili öğrenciler. Ee, anlamadığınız yerlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olarak beğenmeyi de unutmayınız. İyi günler.